Haftalardır konuşulan ve 3 adayın yarıştığı Van Şoförler ve Otomobilciler Odası seçimi gerçekleşti sevgili seyirciler. Yoğun bir katılımın olduğu seçimlerde Faruk Alpaslan, Emin Tuğrul ve Zeynel Abidin Hediye yarıştı. Seçimlerde mevcut başkan Emin Tuğrul güven tazeledi.
Türkiye genelinde olduğu gibi Van'da da önemli odalarda ve kuruluşlarda seçim süreci başladı. Birçok odada yeni başkanlar seçilirken seçimini yapan son sektör şoförler oldu. Haftalardır konuşulan ve 3 adayın yarıştığı Van Şoförler ve Otomobilciler Odası seçimi gerçekleşti. Yoğun bir katılımın olduğu seçimlerde Faruk Alpaslan, Emin Tuğrul ve Zeynel Abidin Hediye yarıştı.
Buradaki halkın, buradaki esnafın ideolojisi ne olursa olsun en büyük amacı çoluk çocuğunun rızkını kazanmak. Bunun rızkını kazanmak için bir yerleri, bir şeyleri bahane edip de seçim kazandıktan sonra bir 8 yıl daha 80 sene odanın geri gittiğini görüyoruz. Bir daha gitmesin. İnşallah Allah hayırlısını nasip eder. Burada bu kış günü, bu soğukta gelen bu esnafın hakkını kim iyi savunacaksa Allah ona nasip etsin.
Ben ve yönetimim seçilirsek birçok projeyle geleceğiz Allah'ın izniyle. Şoförler odasına bağlı tüm araçlar kaza anında, arıza anında ücretsiz çekilecek. Yolda kalmayacaksınız Allah'ın izniyle. Kamyon ve tırcı arkadaşlarımız için tır garajı yapacağız. Çünkü kamyon ve tırlarda yük var. Bunların sahipleri var. Bunlar kaybolursa şoföre zimmetlidir. Şoför de korktuğu için evine gidip yatamıyor arkadaşlar.
3 ismin yarıştığı Van Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası seçimlerinde mevcut başkan Emin Tuğrul güven tazeledi. Tuğrul kendisini yeniden göreve seçenlere teşekkür etti.
Şoförler ve Esnaf Odası Başkanlığı'nı Emin Tuğrul ve ekibi ayrıyeten Van kazanmıştır. Bugüne kadar 8 yıldır burada hizmet veriyoruz. 8 yıldır vermiş olduğumuz hizmetler tabii ki bazıları tarafından seçim malzemesi edildi ama biz halkımızın yanındaydık, halkımızı kucaklamıştık, şoför esnafımızın yanındaydık ve diyoruz ki ilimize hayırlı uğurlu olsun.
Mevcut başkan Emin Tuğrul seçimlere beyaz listeyle girerken Faruk Alpaslan kırmızı liste, Zeynel Abidin Hediye mavi liste ile seçimlere girdi. 2432 seçmenin oy kullandığı seçimde 2348 oy geçerli sayıldı. Geçerli oylardan Emin Tuğrul 1191, Faruk Alpaslan 1071, Zeynel Abidin 86 oy aldı. 84 oy ise geçersiz sayıldı. Çekişmeli geçen seçimde zaman zaman olaylar yaşandı.
Erhan Korkut kimliğini unutmuş.
İl Emniyet Müdürlüğü'nün aldığı tedbirler olayların büyümesini engelledi.
Van'ımıza, şoför esnafımıza hayırlı olsun sonucun diyoruz.